Bunu dağılmadan nasıl anlatacağım bilmiyorum Ahmet abi ama empati kurmak gelişen de bir şey ya. Yaş aldıkça da gelişiyor.
Tabii öğrenilen, geliştirilen bir şey.
Öğrenilen bir şey. Yani onu anlayana kadar bazen bizim adımıza bu kadar mücadele veren, bizi koşulsuz seven insanların bazen hatalarını görmezden gelmeliydik diye düşünüyorum.
Göremediğin zamanlar mı oldu?
Oldu. Evet, neden böyle? Neden bu tahakküm veya neden bu kadar korku?
Annene karşı mı?
Evet. Ama sanırım en fena durumu onu kaybettikten sonra onunla kurduğum empati. Anladım, bunu demek istiyormuşsun diye söyleyememek biraz en azından şu an beni çok hırpalıyor. Herkesle empati kurmak keyifli ama kaybettiğiniz insanla kurulan empati çok zor bir empati.
Sonradan anlamak zordur.
Çok.
Ama bu galiba hepimizin yaşadığı bir şey.
Galiba.
Ben de annemi babamı kaybettikten sonra bazı eleştirilerimi, yüzlerine karşı ifade ettiğim eleştirilerimi hatırladıkça çok yutkunduğum oluyor. Şart mıydı onu söylemek falan.
Evet.
Şimdi o da zamanında genç olduğu için seni anlamıştır.
Galiba.
Sen onu geç anladın o gittikten sonra ama sen daha buradayken o seni anlıyor.
Evet. Evet.
Orada da başka bir hüzün var.
Bunu dağılmadan.